İstanbul'dan aynı anda Ay'a baksanız oradaki bir kum tanesini bile kolaylıkla seçebilirsiniz. Öyle güçlü bir sistem. Görüntünün tam ortasındaki siyah alana olay ufku deniyor. Hala ne olduğu tam bir karanlık. Etrafındaki ışık ise kara deliğin etrafında dönen sıcak gaz kütlesi ve kendi etrafında üç buçuk milyon kilometre hızla dönüyor. Saatte. Fışk diye dönüyorsun yani. Diskin bu yoğun bölgesi o kadar geniş ki arka arkaya beş güneş sistemi sığabiliyor. Ve o kadar uzak ki biz eğer ışık hızıyla seyahat edebilseydik oraya ulaşmamız elli beş milyon yıl sürerdi. Bu aynı zamanda gördüğümüz fotoğrafın aslında elli beş milyon ışık yılı öncesine ait olduğunu gösteriyor. Yani bize ulaşan bu fotonlar tam elli beş milyon ışık yılı önce, yani dünyada daha memelilerin yeni yeni çoğaldığı, primatların evrim geçirmeye başladığı dönemde kara delikten ayrılmış. Çevresinde gördüğümüz bu ışımaların gerçek rengi ise böyle değil. Fotoğraf için gözle görülür dalga boyu yerine radyo dalgaları kullanıldığı için aslında bu verilerde renk bilgisi yok. Etrafındaki diskin farklı alanlarında farklı yoğunlukta ışıma olduğu fark edilince mühendisler yoğunluktan aza doğru sarı, turuncu ve kırmızı tonlarına atadı. Yani bir kişi çıplak gözle o kara deliğe baksa muhtemelen diski beyaz görecek. Bir fotoğraf hakkında bile ne kadar konuştuk. Bundan yüz yıl, belki üç yüz yıl sonra kim bilir neler neler konuşuluyor olur. Einstein'ın kağıt üzerinde gösterdiği, Hawking'in geliştirerek incelediği kara delikler anlaşılan o ki bir süre daha bilinmez olarak kalacaklar. Ama bir gerçek daha var. Her gün biraz daha üzerindeki bulut kalkıyor. Uzun süre kara deliğe giren bir maddenin yeniden çıkamayacağı düşünülse de Hawking maddelerin geri çıkabilir ya da başka bir evrende belirebilir olduğunu söyleyerek kara deliklerin bir zamanlar düşünüldüğü gibi sonsuzluk hapishanesi olmadığını teorik olarak göstermişti ve eklemişti. Eğer kendinizi kara deliğe düşmüş gibi hissediyorsanız çabalamaktan vazgeçmeyin. Mutlaka çıkış yolu var. Şuncacık bir fotoğraf aslında küresel işbirliğinin ne güzel şeyler başarabileceğini gösteriyor. Ülkeler birleşse de savaşmış, petrolmüş, duvarmış düşünmek yerine bu tür araştırmalara ağırlık verse bırak kara delik aslında ne, evrenin kendisi aslında ne, o bile çözülür. Korkutucu ve tam olarak bilinmediği sürece korkutmaya devam edecek. Bir gün bizim güneş sistemimizin de kara deliğe çekilme ihtimali aksi kanıtlanana kadar her an mümkün. iki bin on dokuz yılındayız. Bilimi daha